25 Nisan Pazar gününden günaydın. Arkadaşlar biliyor musunuz artık günaydın da kalmadı gerçi. Saat 2 oldu. Ben bu zamana kadar hiçbir şey yapmadım. Bir de dünden beri işte hikaye paylaşıyorum Instagram'da. Sabah işte uyanacağım, temizlik yapacağım, onu bunu yapacağım. <laughs> Yine yapacağım şimdi ama bayağı geç uyandım. Bugünün böyle özetini kısaca hemen anlatayım. Şimdi odamı süpüreceğim. Daha sonra da vileda yapacağım. Daha sonra makyaj masamı düzenleyeceğim. Tozu alacağım. Ondan sonra yani odamı bayağı bir güzel bir şekilde silip süpüreceğim. Daha sonra kıyafetlerimi ütülemem gerekiyor. Yarın iş var biliyorsunuz. Gömleğimi vesaire ütüleyeceğim. Saçıma maske yapacağım. Yüzüme maske yapacağım. Sonra duşa gireceğim. Böyle tertemiz, verimli bir gün olacak inşallah. Bakalım. O zaman günümüz başlasın.
Fantasy. Looking on my back and you are still the same. I try to figure out why you can't tell us stay. And I know you know all the things that made us. My feelings for you don't go. And I know you know all the things that broke us. I still have to let you go. Take my hand and follow me. I'll let you to my fantasy. Something cool, just something sweet. I'll let you to my fantasy. I'll be there, you'll be with me. I'll let you to my fantasy. A place we meet, a place to be. I'll let you to my fantasy. Fantasy, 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 fantasy. I don't even know why we're still on the opposite side. Maybe we cross the line. Oh, you were making me cry. And I know you know all the things that made us. My feelings for You don't go. And I know you know all the things that broke us. I still have to let you go. Take my hand and follow me. I'll let you in my fantasy. Something cool, just something sweet. I'll let you in my fantasy. I'll be there, you'll be with me. I'll let you in my fantasy. A place we meet, a place to be. I'll let you in my fantasy. Fantasy, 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 fantasy. Take my hand and follow me. I'll let you in my fantasy. Something cool, just something sweet. I'll let you in my fantasy. I'll be there, you'll be with me. I'll let you in my fantasy. A place we meet, a place to be. I'll let you in my fantasy. Looking on my back and you are still the same. I try to figure out why you can't tell us stay. And I know you know all the things that made us. My feelings for you don't go. And I know you know all the things that broke us. I still have to let you go. Take my hand and follow me. I'll let you in my fantasy. Something cool, just something sweet. I'll let you in my fantasy. I'll be there, you'll be with me. I'll let you in my fantasy. A place we meet, a place to be. I'll let you in my fantasy. Fantasy, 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 fantasy. I don't even know why we're still on the opposite side. Maybe we cross the line. Oh, you were making me cry. And I know you know all the things that made us. My feelings for you don't go. And I know you know all the things that broke us. I still have to let you go.
Temizlik bitti şimdi arkadaşlar ama gerçekten aşırı yoruldum. Dudaklarım kurudu artık. O kadar pis hissediyorum ki kendimi. Duşa gireceğim. Ama önce ütü yapacağım. Şimdi size odamı göstereyim. Bakın nasıl oldu. Ütüyü böyle çıkardım. Burada ütü yapacağım dediğim gibi. Şöyle makyaj masasından başlayalım. Buraya yine böyle parfümleri falan dizdim. Biraz daha azaltmam gerekiyor ama işte gene kalabalık geliyor yani gözüme. Bilmiyorum, zamanla bir şeyler düşünüyorum. Eğer sizin de aklınıza fikir geliyorsa makyaj masası düzeni için gerçekten yorumları bırakırsanız çok sevinirim. Ben hiç kalabalık sevmiyorum. Daha sade olsun istiyorum.
Ondan sonra burası da böyle bu şekilde. Buraya daha çok böyle işte gold, altın şeyleri koydum. Burayı yapmadım. Zaten yapılacak bir şey yok. Şu üst kısmı düzelttim. Buraya diş fırçalarımı koydum. Şöyle şu şekilde. Altı aynı. Dolaplara çok girmedim çünkü çok yoruldum. Şurayı düzenledim. Şöyle şunun içine yüz maskelerimi koydum. Burada da yine kullandığım ürünleri koydum. Böyle bu şekilde. Şurayı azalttım arkadaşlar. Bundan artık nefret ediyorum biliyor musunuz? Bunu istemiyorum <laughs> kesinlikle ama şu an kaldıracak durumda değiliz. Çünkü bunu bayağı uğraştıracak. Bunu kaldırdığımız zaman badana yapmamız gerekir. Arkası kim bilir nasıldır. Ve kocaman bir şey, hani öyle kolayca da kaldırılacak bir şey değil. Dedim birazcık azaltayım en azından öyle görünsün. Şu üstü şu şekilde yaptım. Şöyle. Burayı da bayağı sildim yani. Ondan sonra altında yine şöyle boş bırakmaya çalıştım. Buraya fotoğrafları koydum. Ivır zıvır. <laughs> Şöyle kitaplarımı koydum. Burası kitaplık değil. Yani çok saçma bir ölçüsü var. Şöyle buradan kesildiği için kitaplar sığmıyordu. Ben de buradaki tabakayı çıkarttım işte. Şöyle kitaplarımı koydum. Daha da inşallah aldıkça koyacağım. Şurası yine ıvır zıvır gibi oldu. Burası yani aslında kitaplar var yine. Efe'nin şöyle çizdiği resimler var. Bunları saklayacağım. Atmak istemiyorum. Ama şöyle bir sıkıntı var ki kapanmıyor. Kırık. O yüzden aşırı iğrenç duruyor. Yani kapansa daha güzel olacak ama kapanmıyor. O yüzden artık nefret ediyorum zaten buradan. Buraya da şöyle su şişemi, işte kupa bardağımı. Bu farmasinin vücut spreyi ama ben bunun kokusunu biraz ağır bulduğum için böyle buraya koydum. Arada böyle odama sıkarım diye düşündüm, halıların üstüne falan. Odaya kokutsun. Sonra burası zaten düzenlenecek bir alan değil çünkü devamlı ders çalışıyorum burada. O yüzden burayı güzelce bir tozunu aldım, sildim. Tekrardan eşyalarımı yerleştirdim. Burada yine kitaplar var. Yani en kısa zamanda inşallah şu okul bitsin. Şurayı direkt kaldırıp atacağım çöpe. <laughs> Odam bir rahatlasın istiyorum. Yani okul az kaldı. Haziran'da bitiyor biliyorsunuz. Ondan sonra hepsini temizleyeceğim yani. Bir tek KPSS çalışacağım için okul bittikten sonra bir tek KPSS kitapları olacak. Yazıcı falan yani bunların hiçbirini istemiyorum. Şurada şöyle büyük bir vazo var arkadaşlar. Bunu da sildim ama hani böyle şöyle uzun uzun çiçekler olur ya, türlü türlü, tüylü tüylü.
Ondan almak istiyorum. Şurada dursun şimdilik. Böyle güzel gözükür odamda en azından diye düşünüyorum. Sonra şöyle gelelim. Yerler bu arada temiz. Zaten süpürdüm ama kablodan dolayı kötü görünüyor. Burası da yine yanı başım. Burayı da iyice sildim, böyle tozunu aldım. Yatağımın şöyle üstünü sildim. Çarşafımı, yastık kılıflarımı, her şeyimi de attım, makineye attım. Yani odam çok temiz oldu. Bildiğiniz temizlik kokuyor. Zaten kullandığım toz almak için kullandığım sprey beyaz sabunluydu. Yani viladasına kadar her şeyini yaptım. Bence gayet odam temiz oldu. Şöyle nevresim takımım kirlenmesin diye onu da böyle balkona koydum zaten. Hem de hava alıyor. Camı da açtım. O da iyice bir kendine gelsin. Zaten çok kötü durumda. Bayağı böyle ilk defa yağlandı yani. O kadar uzun <laughs> süre yıkamadım ki saçımı. Sırf bugünü beklediğim için, biliyor musunuz? Normalde yıkanacaktım cuma günü falan. Ondan sonra dedim neyse pazar büyük bir temizlik yapacağım. Pazar günü duş alırım. Ama maske yapacağım zaten saçıma. Ondan sonra yüzüme maske yapacağım. Öyle duşa gireceğim. O yüzden sorun değil yani, bir şey olmaz. Şimdi balkonda gömleğim vesaire onları alayım. Ütü yapacağım arkadaşlar. Yine bu kısma müzik ekleyeceğim. Çünkü bir şeyler izleyerek yapmak istiyorum. Temizliği de full böyle oyun videosu izleyerek yaptım. <laughs> Ya çünkü ne bileyim yani ya müzik dinlemesi gerekiyor insanın ya da böyle hani bir şeylerle uğraşması gerekiyor. Ben en azından benim için böyle hani boş boş temizlik hiç yani yapasım gelmiyor açıkçası. Öyle neyse, o zaman ben ütüye geçeyim. Siz de beni izlemeye devam edin.
First train on the plane, we were flying to the mountain, all across the ocean, and there we go again. Walking in the streets, lost in new places, a million new faces, diving deeper in the world, riding on the road, into the unknown, all on our own, until we settle down, warming our heart, finding new bones, trying to find a place we call home. A place we call home.
The place we call home. The clock is ticking, they say enough is enough. It's time to head home, to see the ones we love. Time to pack again, to hit the road again. Memories all around, tears are flowing down. It's time to say goodbye to all these colors, flavors, cultures, and to jump on that train. It's true, I realize when my family's all around, I finally found the place I call home. The place we call home. The place we call home.
Şimdi yemek yedik arkadaşlar. Ezan okundu. O zamana kadar uyumuşum, o yüzden çekmedim. Şimdi yüzüme maske yapacağım. Hangisini yapsam bir bakalım. Tek tek göstereyim size maskeleri. Instagram'da göstermiştim ama YouTube'da göstermedim. Burada 6 tane maske var arkadaşlar. Ben Watsons'tan almıştım. 3 al 2 öde kampanyası vardı. Şöyle göstereyim. Hala devam ediyor olabilir bu arada. Bu koruyucu. Pürüzsüz bir görünümü kazandırır. Böyle bir şey istemiyorum. Böyle jel maske. Şuna bakalım. Kırışıklık karşıtı diyor. Şu an buna da ihtiyacım yok. Sıkılaştırıcı etki. Ben daha çok böyle canlandırma etkili istiyorum. Çünkü bugün bayağı yorgunum. Yoğun nemlendirici. Bu bayağı benim için iyi bir maske. Çünkü cildim bayağı kuru olduğu için. Ama şu an bunu da istemiyorum. Eğer yoksa istediğim gibi canlandırıcı, o zaman istiyorum onu. Evet, <laughs> canlandırıcı kolajen maskesi. Bunu yapacağım büyük ihtimalle. Şöyle okuyalım. Hyaluronik asit varmış içerisinde. Parlaklık, canlandırıcı vesaire. Şöyle bu da kolajenli. Bakalım, bu yine kırmızı şarap diyor. Bir de buna bakalım. Onarıcı. Aynen, bugün şu maskeyi yapalım o zaman. Bu arada saçlarıma kuruyken yapılacak bir maske bulamadım Supergrow'un dışında, ama Supergrow da saçtan biraz zor çıktığı için açıkçası tercih etmiyorum. Şu an istemiyorum yani, uğraşamayacağım onunla. O yüzden ıslak saça yapılan maskelerim var. Duştayken o şekilde o maskelerden birini yapacağım. Şimdi bu kolajen maskesini yapalım. Şöyle göstereyim.
15-20 dakika beklemek gerekiyor. Okey, 15-20 dakika sonra duşa gireceğim zaten. Bakalım güzel olacak mı? Eğer memnun kalırsam size de tavsiye ederim zaten. Bakalım. Bayağı nemli. Şu an yanlış olsa da yapacak bir şey yok. Şöyle saçımı toplayayım. Neyse artık böyle oldu. <laughs> Şimdi bunun içinde biraz var. Anneme götüreyim. Annem de sürsün yüzüne. Bir de çay alıp geleyim. Artık nasıl içeceksem. Şimdi çayımı aldım geldim. Çok komik görünüyorum biliyorum. Evet. Her duş sonrası Restorex bakın bayağı azaldı. Bunu aldığımda da size atmıştım zaten. Şu yağ ile birlikte almıştım. Ama yağ çok böyle aşırı kullanmıyorum. Genel olarak bunu kullanıyorum. Saçım çok fazla uzadı. Bilmiyorum siz fark ettiniz mi? Böyle çabuk uzamıyordu yani. Şu an uzun. Evet canlar, artık videomuzun sonuna geldik. Editlemesi derken pazartesi veya salıyı bulacak bu videoyu yayınlamam. Belki de pazartesi yayınlamış olurum. Yani yarın. Şu an pazar. Yani gece uyku tutmazsa. <laughs> Bence güzel bir gün oldu. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Bayağı yoğun bir temizlik yaptığımı düşünüyorum. En azından bana göre öyle. Tam böyle kamerada çekmediğim hani kısımlar da oldu. Mesela yandaki komodinin içerisinden iç çamaşırlarım vesaire vardı. Onları boşalttım, sildim, çekmecelerini tek tek yerleştirdim falan böyle. Hani ne bileyim, yatağın altını süpürdüm, vilada yaptım, yatağı çektim filan. Böyle bu tarz şeyler de oldu. Yorucu bir gündü ama şu an kendimi çok mutlu hissediyorum. <laughs> Temizlendim, duş aldım, maske yaptım. Bu arada maske cildimde o kadar çabuk emildi ki yani cildim bütün maskeyi emdi. Bu iyi bir şey diye düşünüyorum. Bilmiyorum yani. Yani güzel de görünüyor yani cildim şu an. Duştan önce bayağı şey görünüyordu, yorgun görünüyordum. Şimdi bence iyiyim. Maske de iyi, hoşuma gitti. Bilmiyorum, bakalım diğer maskelerde böyle çıkacak mı? Her hafta sonu bir tanesini yaparım büyük ihtimalle. Artık videoyu bitireyim diyorum. Umarım dediğim gibi beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz gerçekten lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Benim için çok önemli destek olmanız. Aynı zamanda kanalıma abone olursanız da yine beni çok mutlu edersiniz. Gerçekten hani izleyip de abone olmayanlar oluyor, beğenmeyenler oluyor. Yani inşallah beğenirsiniz. <laughs> Sizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.